Evet arkadaşlar, bugün size Arkadaşım Eşeğin bir kısmını çalacağım. Şu an burada televizyonumu açtım. Gördüğünüz gibi ezberlemeye çalıştım ve 2 dakikada da ezberledim. Bunu söylememe gerek yoktu. Böyle koyayım, şöyle koyacağım. Ya da durun, <laughs> şöyle de koyayım. Şöyle koyayım, daha iyi olur. Evet. Bir kısmını çalacağım. Fazla çünkü ezberleyemedim. Ezberledikten sonra komple arkadaşlar size çalacağım. Şimdi başlıyorum. Ay.
Zaten yaraydı. Sonra baktı orada yarısı çıktı.
Bu kadar arkadaşlar çalabildim. Bir dakika. Bu kadar çalabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi diğer kısımlarını da ezberledikten sonra size çalacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve de videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın. Tabii yorumlar açık olursa. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.